Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok keyifli bir İstanbul turunda benimlesiniz. Benim için güzel bir günün başlangıcı şüphesiz ki güzel bir kahvaltıyla olur. O yüzden güzel bir kahvaltıyla güne başlıyoruz. Seçtiğimiz mekan uzun zamandır Instagram Reels'larda çok fazla gördüğüm Bab-ı Ali Kahvesi. Fatih'te bulunan bu mekan sizi biraz geçmişe doğru tarihi bir yolculuğa çıkarıyor. Marrakeş, Fas böyle o tarz e, Arap mimarisi konseptiyle dizayn edilmiş bir mekan. Daha önce sizlerle arada Blue City'yi paylaşmıştım e, kahvaltı mekanı olarak. Oraya birazcık benziyor konsept olarak. Mekan hakkındaki yorumlarımı başka bir seride e, tekrar bahsedebilirim ama e, çok fazla memnun kalmadık. Kahvaltısı güzel ve lezzetliydi. E, ama hizmet olarak garsonların ilgi alakası e, çok kötüydü. Masalar inanılmaz küçük, çok fazla şey getiriyorlar ve sığmayan şeyleri garson sandalyelere falan koydu alakasız bir şekilde. Ve e, garson çağırdığınızda e, yaklaşık yarım saatte falan geliyor ve sizin çağırdığınızı görüyor. Tamam geliyorum bir dakika diyor ve yarım saat sonra geliyor. E, bayağı bir o konuda sıkıntı yaşadık. Hesap istediğimizde bile yirmi dakika falan beklemek zorunda kaldık. Hani çok yoğunluk olsaydı o ara anlayış gösterebilirdik. Fakat yoğunluk olmamasına rağmen e, boşta oraya buraya bakıyor, insanlarla konuşuyor. Sizi çağırdığınızda gelmiyor. Yani ilgi alaka olarak çok memnun kalmadık. Bir daha gitmeyiz diye düşünüyorum ama kahvaltısı, mekan konsepti gayet güzeldi. Ondan sonra bulunduğumuz yere de yakın olduğu için Topkapı Sarayı'nı gezmek istedik. E, aslında daha önce gezmiştim ben ama arkadaşlarımla birlikte tekrar bir kez daha gezmek istedim. E, inanılmaz bir kalabalık vardı. Girişte çok fazla sıra var. Her kapıda ayrıca sıra vardı. E, aynı şekilde Yerebatan Sarnıcı da öyle. E, restorasyonu henüz yeni bittiği için çok fazla sıra oluyor. Gittiğinizde hafta içi ve erken saatlerde giderseniz hem fotoğraf çekilebilirsiniz hem de kolay bir şekilde giriş sağlayabilirsiniz. Ama diğer türlü hem çok sıra beklemek durumunda kalıyorsunuz hem de yani içeriye girdiğinizde böyle video fotoğraf çekmek çok zor oluyor. Çünkü her metrekareye üç insan falan düşüyor. Bayağı ciddi bir kalabalık hakim o bölgelerde. E, turistik açıdan da çok böyle yoğun bölgeler olduğu için. Daha sonrasında İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gittik. Müze kartla girerseniz burada sıra beklemiyorsunuz bu arada, gişede bilet almıyorsanız. Bu inanılmaz güzel bir detaydı bizim için. Hızlı bir şekilde giriş yapmak çok büyük bir avantaj oldu. Çünkü buranın girişinde de bayağı bir sıra vardı. İstanbul Arkeoloji Müzesi benim ilk defa geldiğim bir müze. İstanbul'da gezmediğim nadir müzelerden biri. Aslında çok küçükken ilkokul zamanlarımda sanırım bir gezi olmuştu. Topkapı Sarayı, Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı ve aynı bölgede yer aldığı için Arkeoloji Müzesi'ni de gezmiştik. Ama çok hatırlamıyorum. Çocuk olduğum için çok anlayamadım yani gezerken. O yüzden böyle çok güzel bir şekilde tekrar gezmek istedim detaylı olarak.
Benim inanılmaz beğendiğim ve çok kapsamlı olan bir müze. İstanbul Arkeoloji Müzesi beni her detayıyla inanılmaz etkileyen bir müzeydi. Gerçekten çok keyif aldım gezerken. İçeride de bayağı uzun kaldık sanırım. Bir, bir buçuk saat kadar sürdü e, müzenin tamamını gezmemiz. Daha da uzun kalabilirsiniz bu arada. Biz birazcık yorulduk. Gezerken sizi yoran müzelerden biri. Aslında en iyi müzelerde böyle müzeler oluyor genelde. Ülkemiz için çok ciddi bir kültür mirası olduğunu düşünüyorum. E, gerçekten çok farklı, çok böyle önemli eserlerin yer aldığı bir müze. E, müzenin kuruluşu sanırım bin sekiz yüz altmış dokuz yılına dayanıyor. E, Müze-i Hümayun olarak Fatih Sultan Mehmet döneminde e, kurulmuş bir müze. Aya İrini Kilisesi'nde o güne değin toplanmış arkeolojik eserlerden oluşan Müze-i Hümayun, yani İmparatorluk Müzesi olarak kuruluyor. Daha sonra o bölgenin yetersiz kalmasıyla Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılmış olan Çinili Köşk müzeye dönüştürülüyor ve o da müzenin alanına dahil ediliyor. Halen İstanbul Arkeoloji Müzelerine bağlı olarak Çinili Köşk de restore edilerek bin sekiz yüz seksen yılında ziyarete açılmış. Bu açılışın hemen ardından Osman Hamdi Bey Müze Müdürlüğü'ne atanıyor bin sekiz yüz seksen bir yılında. E, bu atanma Türk müzeciliğinde çığır açılması olarak da nitelendirilen bir e, olay aslında müzecilik için. Osman Hamdi Bey Nemrut Dağı başta olmak üzere birçok önemli bölgede arkeolojik çalışmalar yaptırıyor. Bu çalışmaların sonucu da ünlü İskender Lahdi başta olmak üzere pek çok lahit ve önemli eserle İstanbul'a geri dönüyor. Müze içerisinde yer alan en eski yapı miladi bin dört yüz yetmiş iki yılına dayanan Çinili Köşk. Şu anda Türk çini ve seramik örneklerinin sergilendiği Çinili Köşk Müzesi İstanbul'daki Osmanlı dönemi sivil mimari örneklerinin en eskilerinden ve bu müzenin de en önemli eserlerinden aslında. Eski Şark Eserleri Müzesi olarak kullanılan bina Osman Hamdi Bey tarafından bin sekiz yüz seksen üç yılında Sanayi Nefise Mektebi yani Güzel Sanatlar Akademisi olarak inşa ettirilmiş. Binanın mimarı daha sonra İstanbul Arkeoloji Müzeleri klasik binasını inşa edecek olan Alexander Vallaury sanırım, yanlış telaffuz etmiş olabilirim. bin dokuz yüz on yedi yılında akademinin Cağaloğlu'na taşınması üzerine bu bina Müzeler Müdürlüğü'ne tahsis ediliyor. Arkeoloji Müzesi dönemi için dünyada müze binası olarak inşa edilmiş ender yapılardan biri olma özelliğiyle göze çarpıyor. Gerçekten de e, yani müzenin içindeki eserlerden çok müzenin kendisi, anısıl ana binası çok göze çarpan ve inanılmaz bence e, ihtişamlı duran bir yapı.
Yapının güzelliğiyle, bahçesindeki o inanılmaz huzurla, içindeki bin bir çeşit kıymetli eserle gerçekten inanılmaz keyifli, inanılmaz beğendiğim ve çokça fotoğraf, video çektiğim bir müzeydi. En uzun zaman geçirdiğim ve sıkılmadan her köşesini detaylıca incelediğim müzelerden biriydi. Ee, İstanbul'daysanız ve buraya yolunuz düşerse kesinlikle uğramanız gerektiğini düşündüğüm, e, size tarihi açıdan da yeni bir bilinç, yeni bir bakış açısı kazandıracağına inandığım bir müze. Ayrıca şu anda gördüğünüz gibi panoramik olarak e, görseller sergiledikleri alanlar da bulunuyor. E, sanat ve tarihe biraz meraklıysanız, bence meraklı değilseniz de gidin, merakınızı uyandıracaktır diye düşünüyorum. E dediğim gibi çok keyif aldığım, çok beğendiğim, yine bütün e, listelerim sonlandığında tekrar uğramak isteyeceğim yerlerden biri. Müzeyi haftanın tüm günleri sabah dokuz ve akşam yedi saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Müzenin giriş ücreti yüz T L, öğrenci indirimiyle sanırım elli T L'ye geliyor yarı fiyatına. Biz müze kartla gezdik, bu yüzden ücretsiz bir şekilde girebildik. Müze kartla gezmenizi size de öneririm. Eğer oraya kadar gittiyseniz ve müze kartınız yoksa çok yakınında Topkapı Sarayı'nın hemen girişinde, bu Sultanahmet Meydanı'nda müze kart çıkaran gişeler var ve çok hızlı bir şekilde oradan alabiliyorsunuz. Tam altmış lira yetişkinler için, öğrenciler otuz lira olarak müze kartı sahibi olabiliyor. Yani neredeyse buraya ödeyeceğiniz ücretin eğer öğrenciyseniz üçte biriyle e, müze kart sahibi olup bir yıl boyunca İstanbul'daki ve Türkiye'deki birçok müzeyi ücretsiz olarak gezebiliyorsunuz. Sakın bu müzeye yüz T L vermeyin derim. Son olarak çok konuşulan ve çok beğenilen bir detay daha eklemek istiyorum. E, müzenin giriş kısmında e, kapıların üzerindeki alınlıklarda bulunan Osmanlıca bir yazı hem görüntü itibariyle hem de Osmanlıca olması itibariyle oldukça merak uyandıran ve e, beğenilen detaylar arasındaydı müzeyle alakalı. Bu yazıda Osmanlıca Asar-ı Atika yazıyor. E, yani günümüz Türkçesiyle Eski Eserler Müzesi demek. Yazının üzerinde bulunan tuğra ise Sultan ikinci. Abdülhamit'e ait. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim için çok keyifli, çok güzel gezdiğimiz bir gündü. Ee, şu an Mekan Selimiye'deyiz. Burada akşam yemeğimizi yedik.
Ee, nerelere gittik? Biraz ondan bahsedeyim. Gerçi çektim ama e, İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gittik. Asıl amacımız Topkapı Sarayı ve Yerebatan Sarnıcı'nı da gezmekti ama inanılmaz derecede bir kalabalık vardı ve çok sıra vardı bütün girişlerde. Ee, bir de biz biraz geç çıktık bugün. O yüzden çok fazla bir yer gezemedik. Ama Arkeoloji Müzesi zaten başlı başına çok güzel ve çok böyle kapsamlı bir yerdi bence. Oradan sonra buraya yemek yemeye geldik. Buradan sonra da güzel bir mekana böyle kahve tatlı için e, oturmaya gideceğiz. Böyle keyifli bir gündü. Sizlere de bir merhaba demek istedim. Bir sonraki yerde görüşürüz. Videonun sonundan herkese merhaba. Ee, benim yine çok keyif aldığım, çok güzel gezdiğim bir gündü. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Ee, Dilan'la Alican'ı bıraktıktan sonra böyle kahve içecek bir yerler aradık ama çok fazla istediğimiz gibi bir yer bulamadık. Son anda Starbucks aklımıza geldi ama kapanmasına böyle üç dakika falan kala e, Suadiye'de açık bir yer bulduk, e, Caddebostan'da. Oradan kahvelerimizi aldık. Şimdi biraz böyle sohbet muhabbet. Ee, ondan sonra biz de dağılacağız. Artık biz eve gitmeden size de videoyu kapatmak istedim. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı e, ve diğer videolarla alakalı e, içerik fikirleriniz için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.